Hastane senin sigortana şuna buna bakmıyor. Seni muayene yapınca bir defa doktor farkı alıyor.
Nerede muayene oluyorsunuz da?
İşte üniversite. Ya fark etmiyor, hemen hemen hepsi aynı.
Yok abi, üniversite farkı almış.
Üniversitede
Özel hastanelerin özel hastane farkı olur sadece.
değil, sen onu bana soracaksın. Sen gel o zaman benimle, ben sana göstereyim. Nasıl fark alıyor, almıyor.
Siz ne iş yapıyorsunuz abi?
Değil mi?
Ben o işi uzmanıyım da onun için. Ben o işi yaptım 10 sene.
Nerede?
Ben memur emeklisiyim.
Hastanede mi?
Benim işim oydu.
Senin işin oydu da demek ki bilmiyorsun sen o işi.
Olur mu abi?
Veya unuttun. 10 yıl önce belki öyle.
Ben yılda 4-5 trilyon ben fatura ödüyorum.
4-5 trilyon fatura ödüyordun da. Şimdi ben sana gel göstereyim, Atatürk Hastanesi'ne gidelim.
Tamam abi.
Ufak bir şey, ya ne söyleyeyim onun adına. Ufak bir muayene olduktan sonra ne oluyor? Ne alıyorlar sen? Bu Atatürk Hastanesi, bu devlet hastanesi sözde.
Tamam.
Ne alıyorlar, ne almıyorlar öğren. Hem de bir de senin SGK yok, şeyin kartın yok diyelim. Olsa da yine alıyor.
Ha, muayene oldum. Ha, ben muayene oldum Atatürk Hastanesi'nde, buyur. Benden kuruş para isteyen olmuş. Buyur.
Ne oldu? Şey de mi? Sağlık karnesiyle mi?
Evet.
Sağlık karnesiyle olursan almaz.
Tamam abi. Özel sağlık
Ben sağlık karnesiyle mi gideceğim ki? Karnesi yok işte.
sosyal güvencen varsa kuruş para almazlar. Sosyal güvencen varsa, sosyal güvencen yoksa, işkur kartın yoksa,
Her yerden para alıyor. Her şeyinden para alıyorlar.
bunu ya, şunu bakın. Şu yapılan şu tetkik 8 sene önce, 9 sene önce 35 milyon liraya mal olan bir tetkikti. Bugün şu tetkik kaç lira biliyor musunuz? 10 lira. Hemogram biz 15 lira ben para ödediğimi bilirim. Şu anda hemogram 3 lira 80 kuruş, 85 kuruş. Yani 15 lira ödüyoruz. Eski parasından 15 milyon, yeni parasından 15 milyon.
15 lira şimdi.
Eskiden 15 liraydı. Ben 15 lira ödediğimi biliyorum ya. Devlet hastanede. Şu anda 3 lira 85 kuruş. Hemogram. Siz
Sağlık karnesiyle gidersen öyle olur.
abi fark etmez.
Sağlık karnesi yoksa her türlü alır.
Bakın ben paramla olacağım dersen, sen şu gitsen muayene 17 lira muayene.
Ne 17 lirası ya? En az ben sana söyleyeyim mi?
17.
En az 60 milyon para alır.
Abicim devlet hastanesinde muayene 17 lira.
En az. 25.
Ne zaman ben kendim gittim, kendim gittim gördüm. Bir böbreklerde bir şey var dedi, tamam mı?
Siz özel hastaneye gitmişsiniz.
Özel değil, Atatürk Hastanesi. Ben yalan söyleyecek halim yok.
Yok, estağfurullah.
Burada siyaset de yapmıyoruz.
Yok abi, siyaset.
Bu hastayız biz, siyaset yapacak halimiz de yok.
Siyaset değil.
Sikmişim siyasetini, benim hastalık siyasetin bilmem neye for gider. Bana o siyasetini, bana bir faydası yok o siyasetin. Hastaneler beni soyacaksa benim hiç umurumda değil. Çok da derdime. Ha Atatürk Hastanesi, ha başka hastane. Özeller daha beter, ayrı mesele. Bizim evin o yanındaki özeller var.
200 milyon.
Bunlar daha beter bir şeref.
200 milyon.
200 milyon değil bir tane şey, senin kolesterol bilmem ne 50 tane şeker.
Biliyorum.
Ben de şeker şey, bunların bütün muayeneleri check-up gibi bir şey, tamam mı bu? Bütün hepsini ver diyorum. Adam bana diyor ki 500 milyon diyor bunlar.
Biliyorum.
Bana dediği bu şerefsiz. Hiç sağlık kanı, mağlık kanı zaten geçmiyor orada. Ama televizyona çıkınca başka diyorlar. Eğer yer bedava olmuş diyorlar. Oraya gelince öyle. Bedava kime neye nasıl bedava? Şerefsize hırsıza bedava. O doğru. Sağlık karnen yoksa işin bitti zaten hepsi.